Gücü hissedeceksiniz. Çok soğukta. Sentetik yağların yaratıcısından yeni bir sentetik yağ. Gücü hissedeceksiniz. Çok sıcakta. Nerede olursanız olun, ne yaparsanız yapın, bu güç sizinle. Yeni Mobil 1 0W40, onu hissedeceksiniz. Bu güç otomobilinizi koruyacak, sizi de. Mobil 1, farkı hissedin.
Aks Afrika. Gerisi size kalmış.
Royal Club Evian, sağlık ve güzellik beldesi, vücudu ve zihni sağlığına kavuşturmasıyla dünyaca ünlüdür. Saçı sağlığına kavuşturmak içinse Royal Club Evian uzmanları Pantene Pro-V'yi öneriyor. Yıpranmış saçlar bile eşsiz provitamin saç terapisiyle kökünden ucuna beslenerek kendine geliyor, yeniden güçleniyor, Pantene sağlığına kavuşuyor. Pantene Pro-V. Yalnız sağlıklı saç parlar.
5 duyu organını kim sayacak bakalım?
Gözüm, burnum, aa, dişim.
Ahmet, sen dişlerini fırçalamıyor musun?
Yo.
Önce doktora, bundan sonra dişlerini günde 2 defa fırçala.
Ama Colgate'le.
Doğru, çünkü Colgate'deki çift florit ve kalsiyum dişleri içeriden güçlendirir, dış etkilere karşı korur. Demek ki Ahmet dişlerini günde 2 defa düzenli fırçalasa dişleri çürümez, ağrımazdı.
Artık çürük yok.
Hiçbir şey dişlerinizi Colgate'ten daha iyi koruyamaz. Colgate, dünyanın bir numaralı diş macunu.
Dışarıda, içeride, tüm binalarda. Basın ve ambalajda. Mobilyada. Deride, tekstilde. Tekneden tankere, denizcilikte.
Otomotivde, sanayide, polyesterde.
Yaşamınızdaki her güzelliği renkleriyle canlandıran, dünyayı binbir renge boyayan markaların arkasında 56 yıldır aynı imza var.
Yaşar Boya Grubu.